Eren'in yaşı Seçil'in yaşının üç katından beş fazladır. Eren ile Seçil'in iki yıl sonraki yaşlar toplamı kırk beş olacağına göre Eren'in bugünkü yaşı kaçtır? Eren'in yaşına ve Seçil'in yaşını şöyle ile tanımlayacak olursak, Seçil'in yaşı x ise Eren üç x artı beş yaşındaymış. iki yıl sonraki yaşları üç x artı yedi yaşında olur. Diğeri ise x artı iki yaşında olur. Toplam yaşlarını kırk beş olacağını söylüyor. dört x eşittir otuz altıdan x'in değeri nedir? dokuzdur. Eren'in bugünkü yaşı kaçtır? üç çarpı dokuz artı beşten yirmi yedi artı beş otuz iki yaşındadır. Doğru cevap B seçeneği. Kerem'in yaşı Sedat'ın yaşının üç katına eşittir. Sedat Kerem'in yaşına geldiğinde ikisinin yaşları toplamı elli altı olacağına göre Kerem Sedat'tan kaç yaş büyüktür? Kerem ve Sedat için şöyle demiş. Sedat'ın yaşının üç katı Kerem'in yaşını veriyormuş. Sedat Kerem'in yaşına geldiğinde yani iki x yıl sonra Kerem ne olacaktır? beş x yaşına gelecektir. Toplam yaşları elli altı olacağına göre sekiz x eşittir elli altıdan x eşittir yedidir. Kerem Sedat'tan kaç yaş büyüktür? üç x eksi x'in değeri iki x'i soruyor bize. iki çarpı yediden on dört yaş büyüktür. Doğru cevap C seçeneği. Filiz'in beş yıl önceki yaşı Nilüfer'in üç yıl sonraki yaşına eşittir. Filiz ve Nilüfer'in iki yıl sonraki yaşlar toplamı kırk olacağına göre Nilüfer'in şimdiki yaşı kaçtır? Burada beş yıl önceki yaşının üç yıl sonraki yaşına eşit olması demek yaşlar farkının sekiz olması demektir. Bu durumda Filiz ve Nilüfer için şunu diyecek olursak, Filiz, e, Nilüfer x yaşındaysa Filiz ne olacaktır? X artı sekiz yaşında olacaktır. iki yıl sonraki yaşlar toplamı diyorsa x artı on, x artı iki olacaktır iki yıl sonraki yaşlar toplamı kırk olacağından dolayı iki x artı on iki eşittir kırk, iki x eşittir kırk, yirmi sekiz, x'in değeri on dörttür. Nilüfer'in şimdiki yaşı on dörttür. Doğru cevap B. Bir grup öğrencinin iki yıl sonraki yaşlar toplamı seksen dört, bir yıl önceki yaşlar toplamı on sekizdir. Buna göre bu grupta kaç öğrenci vardır? Bugünkü yaşlar toplamına T diyecek olursam, grupta X öğrenci olsun. iki yıl sonra iki x daha top, yaşlar toplamı seksen dört olur. Eğer bir yıl önceki yaşlarının toplamını soruyorsa da ne olarak vermiş bana? on sekiz olarak vermiş. X'i soruyor. X'e çarptığımız zaman üç x eşittir altmış altı, x eşittir yirmi iki. Grupta yirmi iki öğrenci vardır. Doğru cevap D seçeneğidir.
Bir annenin yaşı iki çocuğun yaşlar farkının dört katına eşittir. beş yıl sonra annenin yaşı çocukların yaşlar farkının üç katından on iki fazla olacaktır. Buna göre annenin bugünkü yaşı nedir? Kaç yıl geçerse geçsin iki kişi arasındaki yaş farkı asla değişmez. Annenin yaşı, yaş farkına ben x diyecek olursam dört x yaşındadır. beş yıl sonra yani dört x artı beşte çocukların yaşlar farkının üç katının on iki fazlasına eşit oluyormuş. X buradan yedi olarak bulunuyor. Annenin bugünkü yaşı dört çarpı yediden yirmi sekizdir. Doğru cevap C seçeneği. Bir anne ile iki çocuğun yaşlar toplamı kırk ikidir. altı yıl sonra annenin yaşı iki çocuğun yaşlar toplamından on iki fazla olacağına göre büyük çocuğun bugünkü yaşı en az kaçtır? Öncelikle çocukların yaşlar toplamına x diyelim. X eşittir A artı B olsun. Annenin yaşına Y diyecek olursam Y artı X eşittir kırk iki. altı yıl sonra annenin yaşı Y artı altı, X artı on iki çocukların yaşlar toplamı. Yaşlar toplamının on iki fazlasına eşit olacaktır. Artı on iki. Bu durumda Y eşittir X artı on sekiz olarak bulunacaktır. Yerine yazacak olursak buradan iki x artı on sekiz eşittir kırk iki ise iki x eşittir yirmi dört, x eşittir on iki. X on iki ise A ile B'nin toplamı on iki olacak. Büyük çocuk dediğine göre bu çocuklar x olarak kabul edemeyiz. altıya altı olamıyorsa ne olacaktır? yediye beş olacaktır. Büyük çocuk yedi yaşındadır. Doğru cevap D seçeneğidir.
Gökçe üç yıl önce, Buket ise beş yıl sonra doğmuş olsaydı ikisinin de yaşları birbirine eşit olacaktı. Şimdi Gökçe'ye G diyelim, Buket de B olsun. Yaşları arkadaşlar bu şekilde bir değişiklik yapıldığında birbirine eşit olacaktı. Şimdi Gökçe üç yıl önce doğsaydı üç yıl daha yaşlı olurdu. Demek ki Gökçe X yaşında değil de X eksi üç yaşında. Buket beş yıl sonra doğmuş olsaydı beş yaş daha genç olurdu. Demek ki X'ten beş yaş daha yaşlı, daha fazla diyebiliriz. İkisinin bugünkü yaşları kırk ikiymiş topladığımız zaman bu ikisini toplarsanız x eksi üç artı x artı beş eşittir kırk iki. Yani düzenlersek iki x artı iki kırk iki, iki x eşittir kırk, x değerimiz yirmi. Yani arkadaşlar Gökçe'nin bugünkü yaşı x eksi üç, buradan da x yerine yirmi yazarsak cevabımız B şıkkı.
Candan ile Yener'in bugünkü yaşlar toplamı yirmi sekizdir. Candan Yener'in bugünkü yaşına geldi. İkisinin yaşlar toplamı kırk dört olacağına göre Candan bugünkü yaşı kaçtır? Candan'la Yener'in yaşlarına X'e Y diyecek olursam yaşlar toplamı bugünkü yirmi sekizmiş. Candan Yener'in bugünkü yaşına geldiğinde, yani Y yaşına geldiğinde Yener'de ne olacaktır? Y eksi X kadar büyüyecektir. Yani birinin diğerinin yaşına gelmesi demek yaşlar farkı kadar büyümesi demektir. Bu durumda yaşlar toplamı kırk dört oluyor. üç y eksi x eşittir kırk dört. X artı y'nin değeri de yirmi sekiz ise buradan e, x'ler birbirini götüreceği için dört y eşittir yetmiş iki. Y'nin değeri on sekizdir. Yener'in yaşı on sekiz. Bize Candan'ın yaşını soruyor. X'in değeri yirmi sekiz eksi on sekizden ondur. Doğru cevap B seçeneğidir. Yaşlar birbirinden farklı iki basamak doğal sayılı olan dört çocuğun yaş ortalaması aşağıdakilerin hangisi olamaz? Çocuklardan bahsettiğine göre bu çocuklar on ile yirmi yaş arasında kişilerdir. Bu e, herhangi dört çocuğun yaşlarını aldığımız zaman ne olacaktır? Yaş ortalaması ondan fazla olacaktır. E, ya da on birden fazla olacaktır. Çünkü yaşlar on, on bir, on iki diye gitgide arttığı için bu değerler ne olacaktır ortalama? on ikinin altında olmaması gerekiyor. Bu durumda doğru cevap A seçeneği. Sema Mustafa doğduğunda Seray bugünkü yaşındaydı. otuz yıl sonra Seray yaşı Sema ve Mustafa'nın yaşlar farkının altı katı olacaktır. Buna göre Seray'ın bugünkü yaşı kaçtır? Sema, Mustafa ve Seray için şunu diyebiliriz. Mustafa sıfır yaşındayken Seray A yaşındaysa Sema Seray'ın bugünkü yaşı, Seray'ın bugünkü yaşı B ise B yaşında olsun. A'dan B'ye geçtiğimiz zaman Sema, Mustafa ne olacaktır? B eksi A kadar büyümüş olacaktır. Sema ile Mustafa, Seray arasındaki fark, yaş farkı B eksi A olduğu için iki B eksi A kadar olacaktır. Seray'ın yaşı yani B artı otuz eşittir. Mustafa ve Sema'nın yaşlar farkının altı katıymış. altı çarpı iki B eksi A eksi B eksi A'dır. Kaç yıl geçerse geçsin yaşlar farkı değişmediği için otuz eklememize gerek yok. Buradan A'lar birbirini götürür. B altı B eşittir B artı otuz ise beş B eşittir otuzdan B'nin değeri altı olarak bulunur. Seray'ın bugünkü yaşını soruyor. Yani B değerini soruyor. Doğru cevap B seçeneği altı.
Bir çocuğun yaşı babasının yaşının rakamlar toplamına eşittir. on yıl önce babanın yaşı oğlunun yaşından otuz altı fazla olduğuna göre babanın bugünkü yaşı en az kaç olabilir? Baba ile oğul arasındaki yaş farkı otuz altıymış. Kaç yıl geçerse geçsin bu yaş farkı asla değişmez. on yıl öncesinden bahsediyorsa bugün babamız nedir? kırk altı yaşında olarak kabul edecek olursak çocuk kaç yaşındadır? on yaşındadır. Ama on yıl önce çocuk daha doğmamış olacağı için artı bir eklediğimiz zaman baba kırk yedi, oğlu on bir yaşında olur. Doğru cevap D seçeneği. iki bin beş yılındaki yaşı doğduğu yılın rakamlar toplamının altı fazla olan Umut'un iki bin yirmi yılındaki yaşı kaçtır? Burada bize, e, doğduğu yılın rakamlar toplamının altı fazlası diyorsa Umut bin dokuz yüzlü yıllarda doğmuş olması gerekiyor. Yaşını ise iki bin beşten doğum yılını çıkartarak buluruz. O da bir artı dokuz artı A artı B artı altıdır. on altı artı A artı B diyecek olursak burada iki bin beşten bin dokuz yüzü çıkardığımızda eksi ona eksi B olarak yazalım. Burası yüz beş eksi on altı eşittir on bir A artı iki B olarak buluruz. Buradaki değerimiz de seksen dokuz eşittir on bir A artı iki B diyecek olursak A'ya yedi verdiğimizde iki B'nin değeri on iki olur. B buradan altı olarak bulur. Umut bin dokuz yüz yetmiş altı yılında doğmuştur. iki bin yirmideki yaşını sorduğu için iki bin yirmi çıkartacak olursak yaşımız buradan kırk dört olarak bulunur. Doğru cevap D seçeneği.